Erkeklerde ereksiyon yani sertleşme problemi 40 yaş üzerindeki erkeklerin yarısından fazlasının hayatının bir döneminde yaşadığı oldukça sık rastladığımız ve ciddi bir problemdir. Cinsel ilişki için yeterli sertliği sağlayamama durumu olarak adlandırılır ereksiyon problemleri. Bu problem bir sonuçtur ve önemli olan altta yatan sebebin ortaya konmasıdır. Sertleşme sorununu iki ana kategoride inceliyoruz. Fonksiyonel yani psikojenik sebepler ve organik yani penisin damarı, siniri, hücreleriyle ilgili problem yaratan sebepler. Ve en sık rastladığımız durum performans anksiyetesi oluyor. Yani ereksiyon sertleşme sorunu yaşayan bir erkek aynı problemi tekrar yaşayacağım endişesiyle kısır döngüye girerek ereksiyon sorununun kronikleşmesi söz konusu oluyor. Mutlaka altında yatan organik bir patolojinin değerlendirilmesi şart. Çünkü bazen ereksiyon probleminin altında hayatınızı tehdit eden ciddi bir organik problem yatabilir. Aslında bir kalp damar problemi habercisidir. Erken yaşta sertleşme sorunu yaşayan erkeklerin ileriki dönemde yaşayacağı kalp damar problemlerini önlemek mümkün olabilmektedir. Eğer sertleşme sorununuz varsa asla ve asla eczaneye gidip kafanıza göre bir ilaç kullanmamalısınız. Penil rehabilitasyon yani penisin tekrar eski sağlığını kazanması amaçlı olarak önce sebebi bulmak, sebebi ortadan kaldırmak, daha sonra da semptomları ortadan kaldırmak şeklinde birçok tedavi seçeneğimiz mevcuttur. Psikojenik tedaviler, ilaç tedavileri ki bunlar ağızdan alacağımız haplar olabileceği gibi penis içine zerk edilen ilaçlar, çok çaresiz durumlarımızda penil implantlar yani penis protezleri de kullanmaktayız. Yaşınız genç de olsa ileri yaşta da olsanız mutlaka bir uzman üroloji hekimine başvurmanız ve tedavi sürecinizi hekiminizle birlikte tamamlamanız şarttır.